Hepinize merhaba arkadaşlar, Kırmızı Mantar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ta ram vermeyi göstereceğim arkadaşlar. Ee, hemen Windows Windows onda başlat sekmesine bastığımızda arkadaşlar, ee, con yazdığımızda configure Java, buna basıyoruz arkadaşlar. Galiba Windows yedide Java yazınca otomatik olarak şu, bu şekilde Java çıkıyor. Ee, burada arkadaşlar Java'ya geliyoruz. Üçüncü sekme Java'ya geliyoruz. Burada View diyoruz arkadaşlar. Burada e, kaç gigabyte vereceğimiz, yani kaç, altı, iki, dört, altı, sekiz, artık bilgisayarınıza kadarsa. Benimki sekiz, ben altı vermiştim arkadaşlar. Ee, burada ben bu kodların hepsini aşağıya açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Buraya bu şekilde boş olur size hiç vermediyseniz arkadaşlar. Buraya çift tıklıyoruz. Buraya kodumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Ve ok apply ok diyoruz arkadaşlar ve artık oyunumuza altı gigabayt RAM verdik arkadaşlar. Ee, benim bilgisayarım sekiz gigabayt arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız.